Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımda bir takipçimiz isteği üzerine traktörün boyası hakkında konuşacağım. Şu ana kadar boyada herhangi bir sorun yok. Ama darbelerden boyalara bakın darbe yapmışlar. Altta bir boya daha var. Astar galiba. Sonradan da kırmızı boya yapmışlar. Herhangi bir sıkıntısı yok ama ayağımı oradan atarken ufak tefek çizikler yapmış buralarda. Başka bir şey yok. Boyasında bir sıkıntı göremiyorum. Ben de dedim boyayı, boyadaki sonucu görmek için henüz henüz yeter, yani henüz zamanı değil dedim ama yine de ısrarla video yapmamı istedi. Bu traktörden çokça memnunum. Sadece frenleri ekstra güç gerektiriyor. Ekstra güç frenleri, başka bir sorunu yok. İşte hattat iki yüz kırk S. Şu anda kaç saat oldu ona da bir bakalım.
Şu anda elli üç saate gelmiş, elli üç saate, elli üç saattir çalışıyor. İleride bunun yağını değiştirebilirim. O zaman zaten kaputunu açabilirim. Oradaki kapağı, kapağı açtıktan sonra e, kaput için iki vida var. Yükleniyor. Yağ değişim videosu atarım o zamanlarda. Şimdi zamanı değil tabii. Hattat iki yüz kırk S'den memnunuz. Yani sadece frenler konusunda daha dikkatli olaydılar. İlk ürettiği traktörlerde testlerini yapaydılar ve de buna önlem alaydılar, iyi olacaktı. Bir işin devamlılığı, başarısı, müşteri kazanabilmenin en önemlisi malı sağlam yapmaktır. Sağlam. Yani yaptığınız malı kendiniz, kendiniz beğenmeniz gerekiyor üreticilerin, kendiniz. Kaliteye önem vermeniz gerekiyor. Ben full traktörleri sevmiyorum. Yani tam otomatik olanlar var ya. Ben mekanik seviyorum. Mekanik yetiyor. Full traktör alacaksanız dar gelirliler mesela full traktör alırsa başlarına bela açarlar. Full zaten sıfır almıyorlar ama ikinci yer aldıkları zaman başlarına bela olur. Çünkü hem tamiri zor oluyor, hem elektronik parçası çok oluyor. Bu gibi zorluklara, zorluklara, risklere girmeyin derim. Jantların genişletilmiş hali işte. Eğer freninde Haydar Usta bunlara set sözü vermişti. Yani set yapacağım demişti. Onu uygularım. Freni güçlendiği zaman da arka tarafa bir ağırlık daha gerekiyor. Bir ağırlık daha. Ek ağırlık, çünkü ön taraf ağır olduğu için iki çekerlerde rampa aşağı kayma yapıyor. Yani dört çekere at, atıp geçmeniz gerekiyor. Neyse ki arkadaşlar iki yüz kırk hakkında diyeceklerim bu kadar. Başka ne desem, bahar, şu baharı bakın hep mutluluk veriyor. Kar bile mutluluk veriyor. Dünyada dört mevsim insana mutluluk veriyor. Ama hüzün veren ise zamanla yaşlanmanız size hüzün verebilir. Geçmişte kaybolup giden yıllar hüzün verebilir. Bunun için kaybolup giden yılların olmaması için hayatınızı devamlı çalışarak değil, hayatınızı yaşayarak geçinin. Günümüz insanı çok çalışıyor.
Karnı doyacak kadar değil, daha fazla karlar, mallar edinmeye çalışıyorlar. Ama bir gün ansızın ölüp gidiyor. O edindiği mallar, malzemeler dünyada kalıyor. Bunun için çalışın ama hayatınızı yaşayarak çalışın. Hayatınızı yaşayın ki geçip giden, akıp giden hayatlara kahrolmayın. Anılarınızda yaşadığınız güzellikler olsun. Bakın bunlar, bu dua bana mutluluk veriyor. Size de verir eminim. Neyse ki inşallah o arkadaşa karşı videomu yapmışımdır. Bakın kimin vurduğunu bilmiyorum. Babam da bilmiyorum dedi. Buraya bir şey çarpmış, camı kırılmış. Yani bir, onda da bir şey yok. Tekerleriyle, görüntüsüyle çok hoş bir traktör. Beğendim yani. Dükkan yapma kararım olmasaydı belki buna turbo eklerdim. Tabii ki frenlerine de bir şeyler yapacağız. Haydar Usta set yapmasa, bizzat kendim yani inşaat yapmasaydım, bizzat kendim yeni yani yeni iki yüz elli beşlerde ciğer sistemi kullanmaya başlamışlar. Bunu motora montaj ederdim. Sizlerle de video paylaşırdım. Hatta ilk işi, hiç bilmediğim ilk işi video olarak paylaşırdım. Neyse arkadaşlar, sizi fazla yormayayım. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hani saban?